Fatih Altaylı tepki gösterdi. Bayağı sert bir tepki gösterdi. Peki kime tepki gösterdi? Vekillere tepki gösterdi. Ama hangi vekillere? Hem vekil olan hem de emekli olmuş vekilliğe devam eden kişiye ve 300 kişi olduğu, yani Cemal Enginyurt'un açıkladığına göre şu anda mecliste 300 vekilin hem vekil maaşı aldığını hem emekli vekil maaşı aldığını, o maaş tutarının da geçenlerde biliyorsunuz Cemal Enginyurt'un dediği oranda 147 bin liralara kadar yükseldiğini ifade etmişti, söylemişti. Ciddi ciddi bu parayı düşündüğünüzde, yani düşünebiliyor musunuz? Bir dönem, ülkenin belli bir döneminde milletvekili olmuşsunuz. Milletvekilliğinden sonra size milletvekili emekliliği bağlanmış. Ciddi de bir para, 64 bin 65 bin lira civarında. O parayı alıyorsunuz, diyorsunuz ki abi ben bir de vekil olayım. Hop bir de vekil maaşı geliyor. 150 bin liraya yakın para alıyorsunuz bugünün tutarıyla. Fatih Altaylı da hem vekil maaşı alan hem de emekli vekil maaşı alanlara diyor ki haram olsun. Bir izleyelim.
Ki 300 kadar milletvekili hem milletvekili maaşı alıyor hem emekli maaşı alıyor. Ayda 147 bin mi 148 bin mi 150 bin liraya yakın bir para vermiş.
150 bin liraya yakın bir para.
Çok net söylüyorum bak. Milletvekili maaşının yüksek olmasının hiçbir rahatsızlığım hayat boyu olmadı. Bunu defalarca yazdım. Milletvekili insan onuruna yakışır, milletvekilliği pozisyonuna yakışır bir maaş almalıdır. Almaya devam etsinler. Ama bu kıyak emeklilik var ya, milletvekili emekliliği. Hadi ona da neyse diyelim. Ama ikisini bir arada alıyorlar, ikisini bir arada. Haram olsun. Bak net söylüyorum. Haram olsun. Yani bunu dini maksatla söylemiyorum. Benim öyle dini saiklerle bir şey söylemem söz konusu olmaz. Haddimi bilirim. Ama bunu insani, duygusal, geleneksel, göreneksel olarak söylüyorum. Hem milletvekili hem emekli maaşı alan milletvekillerinin emekli maaşları da öbürü de hangisini tercih eder, kendileri tercih eder, bir bölümü haram olsun diyor. Ayıptır. Yazıktır. Bak bu milletin yarısından fazla, yarısına yakını asgari ücrete talim ederken, yarısına yakını yoksulluk sınırının altında yaşarken, %70'i, %50'si pardon, bunların %70'i neredeyse açlık sınırının az üstünde maaş alırken, emekliler 7500 lira maaşa talim ederken, binlerce insan atama beklerken, diyeceksin ki onların maaşıyla bunlar kurtulmaz. Ama deminden beri diyorum, bir simge, bir hissiyat, bir hissiyat paylaşımı. Ne demek ya? Hem milletvekili olacaksın hem de kendi çıkardığın yasadan ötürü milletvekili emekliliğine hak kazanmış olacaksın ve ikisini bir arada alacaksın. 1, 2, 3 de değilmiş, 300 kişiymiş. Bunu da ben söylemiyorum. Bunu da benim daha önce davalık olduğum, İktidar yanlısıyken, iktidarın bir parçası olarak hareket ettiği zaman da bana ağır hakaretler eden, o yüzden de benim kendisini yıllar önce dava etmek zorunda kaldığım ve tazminat kazandığım, şimdi ise söylediği pek çok şeyi çok beğendiğim Cemal Enginyurt söylüyor.
Şimdi soruyorum. Hani diyorlar ya bu milletvekilliğinde gerçekten bazı kişiler bu işi meslek haline dökmüş ve meslek olarak yapıyor diye. Hem emekli vekil olsanız hem de milletvekili olsanız abi bırakır mısınız? Ve düşünün yani partiler sürekli size teklif de ediyor yani bunu. Bazı vekiller var 6 dönem 7 dönem. Abi ya tamam hadi bunu da geçtim. Tamam çok iyidir. Meclisin ihtiyacı vardır. Ya hiç insanlar kendilerine sormuyorlar mı? Yani şunu düşünmüyorlar mı? Abi zaten ben vekil seçilmişim. Zaten bir para alıyorum yani. Bu emekli vekil maaşını niye kesmiyorlar mesela? Değil mi? Vekil seçilirsin. 4 yıl boyunca vekillik yaparsın. O maaşı alırsın. Sonra gidersin abi. Hop zaten emekliysen emekli vekil maaşın bağlanır. Hayatına devam edersin. Hem 4 yıl boyunca emekli vekil maaşını alacaksın. Hem vekil maaşını alacaksın. Beraber bırakır mısın sen yani vekilliği? Bu şeye benziyor. Memur olmuş birisi işte normalde emekli olması lazım. Tamam mı? Memuriyetinde aldığı çok ciddi bir para var. Şimdi odan gider emekli olursa parası yarı oranında belki 3'te 1 oranında düşecek. Gitmiyor. Emekli olmuyor hiçbir şekilde. O yüzden de bazı vekiller maalesef gidip emekli olmazlar yani bu doğrultuda. Ve bunu bir meslek haline dönüştürürler. O yüzden Fatih Altaylı umuyorum ki bu videoya, bazen böyle videolarını yayınladığımız zaman telif yiyebiliyoruz. Telif de yemeyiz ama güzel yorumlamış. Çok da doğru söylemiş. Şimdi bir